Merhaba, arka- Merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival'ın üçüncü.
Aa! Aa!
Lan sana.
Aa! Şey yaptım.
Minecraft Survival'ın yeni bir bölümü, yani üçüncü bölüme hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Kazıyorduk işte. Kazıyorduk.
Şey, şey yaptım abi. Bu şeyli şey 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 şey.
O ben beş level olmuşum lan.
Hı? Abi ben şimdi videoyu durduruyorum arkadaşlar çünkü bir saat on dakika oldu. Gerçekten yüklemiş bayağı oynuyordu.
bir saat on dakika.
Bitireceğim. Oo, tam bir saat on dakika oldu. Görüşmek üzere. Evet. <laughs> Abi şey yaptım ya. Ne var?
Adam bir saat on dakika Minecraft videosu çekiyor ya.
Fail, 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 fail.
Adamlar izlemeye üşenir lan.
Fail, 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 fail. Arkadaşlar fail yaptım gördüğünüz gibi. Bu arada hoş geldiniz. Ben Pingo'nun yanında Batuhan var. Batu Batu, benim adım Batu.
Benim adım Batu. <laughs>
<laughs> Abi fail yaptım ya. Obsidian portali yaptım. Obsidian portali yok. Obsidian'da portal yapsam diye Obsidian'ı yanlış koydum. Şuna bak. Al.
Burada lan.
Kırma lan o benim, benim lan o. Benim oğlum, ben kırayım, benim benim.
Ben elmasları şeye koyayım o zaman. Şeye.
Abi Enchantment tablet yapacağız da sen şeye gitsene. Seste şey var. Ee, neydi o?
Ne?
Seste şey var. Onu al. Neydi o? Abi portali yaptım. Annem çağırıyor.
Nedir? Ben eşyaları bırakıp akacağım oraya. Lan Mustafa.
Geldim. E, ne oldu?
Ben eşyaları bırakıp chest'e bırakıp oraya akacağım.
Nereye?
Nedir o?
Abi yirmi beş saniye. Abi onları bıraksana.
Ha?
Bıraksana onları.
Abi şey ta Nether taşı kasacağım.
Aa tamam. Kas abi. Şeyi Nether Core kas. O çok gerekli ki. Fakiriz ya.
Ee, dur ben de gideyim şeye gideyim. Abi şunu da alayım, lazım olacak. Nerede o? Uf, laga bak, laga bak, laga. Laga görüyor musun? Ben pusulayı da alayım, sonra evi kaybederim falan filan. Şimdi ben gideyim inek keseyim. O da nedir o? sekiz yaptım, bir şey yaptım.
Nether taşı çok kolay kırılıyor lan.
Hı? Evet daha çok kolay.
Cehennem taşı, nether taşı.
Ben şey yapıyorum ha. Nether portali kuruyorum Survival'da, böyle yapıp serverda. Yani elimde verimlilik beş, kırılmazlık üç, kazma falan var. Gidiyorum. Ee, kazıyorum tamam, tek tıkla yedi yüz bin tane şey çıkartıyor. Ne, Nether block çıkartıyor. Abi ne, Nether yok lan. E, neydi o, böyle bir şey var. Cool, cool çıkart, tamam, cool. Cool.
Soba yaparız lan bu cehennem taşından.
Ha?
Soba.
Aynen.
He.
O tuğlayı koyuyoruz zaten, yakamıyor tuğlayı. Abi şey neredeydi ya? Ben geri gittim. Burada olması lazım. Abi
O değil de Nether'da mantar ne arıyor?
ananı tek canım kaldı. Tek kalbim kaldı. Sen nedir desin değil mi? Abi sadece iki tane inek için geldim ya. Hatta deve bile sıkmadı yani. O kadar yani. Dört tane inek eti çıktı o kadar. Abi bir tane daha varmış. Hadi bismillah. Öyle işte. Bir tane. Al. Aa bir tane daha varmış. <laughs> Gel lan buraya. Tamam bundan da iki tane. Tamam dört tane. Daha yok mu? Tamam. Dört tane yeter yani. Zaten bir tane lazımdı. Hadi. Ee, kazma almadım. O yüzden Assassin's Creed'e bağlıyorum. Değil mi? Sekiz ya. Ee, çıkamadım. Ay ben burada on vardı. Ben burada nasıl çıkacağım ya? Ben T P olayım desem nasıl? Nedir desin? Aa dur, aklıma bir şey geldi. Bunları kazalım. Altıma koya koya gidelim yani. Herhalde on altı tane falan. Abi Berat gelmedi ya. Var ya Berat attığı gibi koydu.
O bir tane altın ok evim eksik kaldı. Onu da nasıl? Tamam. Şöyle aslında şeyde bağlayarak çıkalım artık. Evet. Tamam şimdi ev neredeydi? Ev o taraftaydı. İlk pusulam var. İlk pusulamsın ha. Yoksa tersine gidiyordum normalde. Batu.
Ne?
Sen hani pusula gereksiz dedin ya.
Evet.
Evde misin sen?
Hayır.
Evet tamam. Pusula gereksiz dedin ya.
Hı hı.
Aslında pusula gereksiz değil. Neden biliyor musun?
Ne?
E, çünkü e, yoksa pusula olmasa e, evin diğer tarafına gidiyorduk. Pusula gösteriyor nereye gittiğini. Abi ya keşke evi oraya yapmasaydım. Ev şeyin yanında çok kötü gözüküyor. Ne oluyor lan?
Yanıyorum.
Geliyor mu?
Hı.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Önemli değil oğlum.
Ne, neden?
Ha, Game of sıfır alsana. Geçti zaten.
Oğlum sen nerede yandın?
Nedir da?
E, ölmedin mi?
Yok ya, girdim çıktım lava.
Hı. Oğlum su yok, su yok. Nasıl ölmüyorum lan?
Barışçıl'da.
Ha e, aynen. <laughs> Tamam.
Evi aydınlatacağız. Işık taşıyla.
Ha evet aynen. Sıfır sıfır. Şekil olur. Nerede lan? Paper nerede? Paper bile. Ha, Paper bile.
Lan burası.
Aa dur lan paper. Yok lan map'miş o. Ah paper burada. Oğlum bir de bende öyle bir şey yok ki yani göremiyorum artık. Of be sonunda buz yaptım yani. Oha on bir tane de altınımız olmuş. Altın
Lag var ha şu anda.
Laf mı?
Evet.
Şeyde oluyor ya. Yağmur yağınca çok oluyor. Ha, etrafını tablo yaptım ben.
Oha, Nether'da yağmur mu yağıyor?
Ya. <laughs> Yağmaz oğlum bizde de yağmaz. Normalde yağmaz yani. Şey yapacağım lan. Şimdi doğru düzgün bir yere yapıyorum. Bunu buraya şey yapsam. Ha bak böyle şekil olur.
Nether'dan çıkacağım da portalı bulamadım.
T P atabiliyor musun?
Atamıyorum. Farklı boyutlardayız.
Evet.
Sen portaldan geç sen. Sen portaldan geç. Ben sana T P atayım.
Ben, ben, ben seni çekerim.
Nether'da mısın?
Yok daha girmedim. Ben sana çekerim. Abi bir de Nether'de böyle Nether portalına girince böyle şekil oluyor.
Lan geçemiyorum bunu. Ah.
Oha!
Oley.
Oha! Hı, hı.
Of abi ben de nefes nefes yok yok ya gibi gözüküyor. Abi sen bunları niye toplamıyorsun? Ben kazmayı ver kazmayı. Kazmayı
Kazmayı ben portaldan attım.
doğru söyle.
Atamadım. Dur. Lak var.
Abi oradan girmez ki. Giremem. Abi oradan giriliyor aslında. İşte Azer'de.
Geldim ben attım.
Ha. Ben enchantment tablo yaptım. Of ya abi kitap bol lazım ya. Kitapsız yapamıyorum. Enchant basacağım ben. Nerede lan? Senin kazmanı alayım da. Sen benim kazmanı kullan. Benim kazmam zaten kırılacak.
on iki tane ışık taşı var.
Ee, şey enchant basıyorum. En fazla enchant nereden geliyor? yedi level, sekiz level. Yani çok sekizi başladı. on dakika olmuş neredeyse. sekiz dokuz dakika. Ben,
on yedi levelim lan ben.
ben yirmi beş level. Ha sekiz. Ne geldi? Ya benim bir geldi ya. Oha bu ne lan? Ha. Abi fakir gözüküyor lan.
Ha, ben de şey yapacağım.
Ne Türk çok fakir gözüküyor bence. Abi dur şuna da enchant basayım. Nerede lan o? Ya nerede?
Ben kendi ben tam işte aldım onu ben. Ona basacağım.
Bir çok göstereceğim ha.
Hayır.
sekiz level bas sekiz. Oyuna oyuna sekiz level geliyor.
Ben bir level baş basayım yanlışlıkla.
Ya aynen. Ben şeyi geldi. Daha güzel çok manamlı. Kova yapacağım. Ee, ben mi ne değilsem lan? Abi ne yapacağım biliyor musun? Çok güzel bir şey yapacağım.
Tamam yap.
Ne yapacağım? Çok güzel bir şey yapacağım. Çok, sen bunu hayatta bilemezsin. Tabii olursa, olursa sen bunu anca göreceksin ve videoyu seyredeceğim tüm arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağını görecek. Abi şey var mı? Ee, neydi o?
Dur ya, şimdi sekiz level arıyorum.
Şey var mı? Nedir? Blok.
Hı.
Ha?
O verimlilik bir geldi.
Ben dedim. Şey versene. Nedir blok?
Nedir blok?
Nedir blok? Var mı?
Ona lan.
Ha?
Cehennem taşı mı?
Ha.
Ah.
Ver. Lazım. Bir tane yeter.
İyi. Ben gideyim.
Ben de gidiyorum.
Şey yapacağım ben. Ee, yap.
Şu ışık taşlarını ne yapacağım?
Ne?
Işık taşlarını on iki tane var.
Onları şey yap, ben şimdi şey yapacağım. Ee, şimdi yiyecek, yiyecekleri şeyden silmeden yapmaya göstereceğim.
Koydum chest'e.
Yok, yanlış oldu. Ee, bunu koy. Tamam. Al bunun içine girme. Böyle bunu koyarsak. Tamam. Bak bak kaynıyor bak. Kaynıyor, gördün mü?
Aynen lan.
Gördün mü?
Kaynamış suyu ne yapacağız?
Hala onu şey yapma. Bak şimdi. Bak bak herken herken herken. La oradan sık bak. Bak bu su kaynıyor. Bunu yaptım. Bu yanıyor. Tamam mı?
Ha.
Çektirmeden. Yandığı zaman da ne oluyor? Abi girme oraya ya. Hı. Girme oraya. O pişiyor böyle. Biraz uzun sürüyor ama. Ananı yakıyor.
Ev yanıyor.
Yakıyor. Ananı nereye gitti lan?
Buraya fırladı.
Abi ya yaklaşma. Yaklaşma. Bak yine yakıyor. Ananı. Yakıyor lan. Kapa kapa kapa. Tamam. Bak su kaynıyor böyle, biliyor musun? Abi su şeyin içinde dur, ben kapatayım da öyle.
Lan evin üst katı yanıyor.
Üst katını yapıyor. Ananı. Su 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 su. Ulan su su. Lan.
Ha, o söndü.
Oğlum su suyla yapacaktım ya. Suyla hepsini şeyden yapalım. Ee, neydi o? Taştan yapalım da şey gelmesin. Geliyor. Ateş yakıyor bunu.
Cehennem taşından koyalım.
Hayır. O da yakar. Onu da yakar o. Kabul yapalım. Kabul. Kabul yakamıyor. Falan şunu. Ay var ya ben hep neden ev yapmaya çalıştım. Yapamıyorum. Ee, şimdi yapalım. Ay var ya ben bunu çok istiyorum. Abi ne yapıyorsun?
Normal taş koydum. <laughs>
Abi ne değişik bir adam. Gelme, yaklaşma şuna. Ya yaklaşma. Yaklaşma ya. Ben koyuyorum zaten. Bekle abi. Pişecek şimdi. Biraz zor pişecek ama yine de pişecek yani.
Üst kata çıkacak lan şey.
<laughs> Oğlum zıplaya zıplaya geberiyor.
Abi içinde niye durmuyor zıplıyor ya bu?
Abi çünkü su
Cobblestone yakacağım.
yakar mı? Yakar lan belki. Aa ses geliyor lan. Dur kay kenara kenara kay. Oha hava yapıyor. Ananı. Ee, bu kadar mı? Güzel yapacağın şey bu kadar mıydı yani? Ne yapalım biliyor musun abi? Bu böyle su, su diye dursun burada, tamam. Su diye dursun. Böyle elimizi yıkamak için, tamam. Geleceğim buraya. Buraya.
Üstüne şey koy.
Bir yapacağım.
Lever koy, lever.
Bunu yapıyorum yapıyorum. Yaptım. Ee,
Çeşme.
böyle bunu açıyoruz. Ellerimizi döküyoruz, bunu kapatıyoruz.
Artık ellerimizi yıkayabiliriz.
Abi ben evle ilgileniyorum. Sen madene gitsene. Ama maden kaz. Neyse ben... Okey. Ben de şu evle az daha ilgileneyim. Ne yapayım?
Lan soba.
Hayır öyle olmaz. Ver. Ver ben yapayım orada. Onu yaparım. Güzel yaparım ben. Gerçek yaparım ben. Bunu yaparım ben. O normalde öyle olmuyor. Evi yaparsın bence. Versene bir şeyleri. Ee, neydi? Bu kadar mı yani? Şey nerede? Ee, ateş e, burada. Bizden değil.
Oha iki stek demir var lan burada.
Abi ne yapmamız lazım? Biliyor musun? Bu evi sıcak tutmamız lazım. O yüzden ben şömineyi şöyle hizalı yapalım. Olacak. Şimdi bu ikisi böyle olacak. Tamam. Buralar böyle. Kay kenara. Ay bu camları sökmemiz lazım. Dur dur. Dur bak. Bu camları sökmemiz lazım. Kabul. Dur bunlar kısası olması lazım. Yoksa bu şeyi de yakar. Normalde yakıyor. Şöyle. Dur. Dur dur. Ay buradan yukarı şey yapmamız lazım da bunları yakar. Ee, ne yapalım? Şöyle. Şey yapalım ki yakmasın. Buraları yakar bu. Ben biliyorum çünkü eskiden yaptım. Odundan modern ev yapmaya çalıştım. Yapamadım. Ege abiye baktım. Ege abi yaptı. Ben de onun gibi zor yaptım yani. Şimdi Abi sen Murat abi G P'yi mi istiyorsun?
Ha?
Dur kay kenar kenar. Abi var ya şey yapıyorlar böyle. Ee, nasıl olsa kay kenara. Güzel oldu lan. Oy üf, şuna bak. Dumanları görüyor musun? Milyonlarca duman. Ama onu geceleri yakalım bence. Değil mi? Ha?
Ha?
Geceleri yakalım bence. Yakma yakma. Geceleri yakalım.
Tamam yakarız.
Gece olunca yaparız onları.
O zaman ışık kaynaklarını kır.
Aynen. Kaynaklarını kır da. Böyle kapı gibi bir şey koyalım buraya. Demir kapı değil de. Şöyle saklayalım. Şuradan giriş yapmak.
Ev de çok güzel olmuş ha.
Aynen ya. Ama küçük ya. Onu bir şeyden yapmıyorum. Ben güzel yaparım evi. Evet, şunu alalım. Şey yok. Al şunları kır. Işık kaynaklarını. Ne yapalım biliyor musun bak. Şöyle, şöyle. Şöyle, böyle. Ama benim aklıma bir şey geldi. Ne yapalım biliyor musun?
Ha?
Sonumuz bu. Ben şey yapayım. Redstone yapayım böyle. E, şu şeyler var ya, redstone'ları şey yapayım. E, yakılabilir, söndürülebilir şey yapayım, glowstone yapayım. Daha sonra da level'la şey yapayım. E, redstone yapayım. Orada level sekizde ışıklar yansılar. Geceleri de şey yapayım. Ne yapıyorsun?
Görürüz.
Hı, evet lan aynen. Bu kapıyı açıyorsun, buradan geliyorsun, yapıyorsun, kapatıyorsun. Böyle yap.
Hayır direkt buradan da yapabilirsin.
Hı, aynen. Ama böyle biraz da şey oldu. Değil mi? Ben öyle yapayım ben. Aslında glowstone. Abi bu kadar mı glowstone topladın sen? Ha?
Ha?
Sen bu kadar mı glowstone topladın?
Evet.
Abi çok az toplamışsın ya. Ben gideyim glowstone toplayayım da geleyim. Pişman ha. Tas, tasla şeyden yapalım. Pişman almıyorsun değil mi? Al ya, önemli değil al. Ama kaybetme. Severim. Hatta şimdi ne lazım? Glowstone lazım. Abi glowstone'u tas, ta, taş kazma kazabiliyor değil mi?
Kazar. Her şey kazıyor. Elle de kazar.
Elle mi?
Evet.
Yok lan kazma da çıkmıyor. Ha o kazma çıkar da. Abi ben senin görmediğin milyonlarca kurs blok topluyorum ben. Kurs blok çok lazım olacak. Zemini yaparız kurs blokla. Bir katı kurs bloktan yaparız. Hatta üst katı yaparız ya. Sen misin yanındaki? Hı? Orada mısın?
Ha?
Yanında mısın sen?
Evet.
Ne, hani lan? Neredesin?
Yanındayım.
Hani göremiyorum. Ha burada mısın? Oğlum ya şuraya şeyle gelme. Elmas kazmayla gelme. Sen kaz onları ben de toplayayım. Abi sen bence oralarda kal. Benim yanıma gelme. Ben bayağı yardıracağım. Abi bir de benim sektörde öyle bir gözüküyor ki. Nether blok. Böyle hareket ediyor lav. Lav gibi hareket ediyor. Ben şimdi ekran veririm de. Yani alıyor musun bilmiyorum. Verir mi?
Ha?
Hazır ol. Ben şeye çıkayım. Ee, yukarıya çıkayım.
yirmi iki dakika olmuş, ben kapatıyorum videoyu.
Tamam. Ben
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.